Murat. Murat yaz yaz, burası soğuk, donuyoruz. Yoksa
Depremde değil, soğuktan.
<laughs> Tamam mı?
Soğuktan öldü değil.
Kirdi değil mi?
Kirli.
Kirli.
Nefsi Doğan, Nefsi Doğan.
Pazarcık'tan bir köy muhtarı diye o tanıştırsın bence. <laughs> Yoksa bizim köyün adı gidecek.
Ona kadar sayıp ondan sonra başlıyorum Murat.
Şey, canlı yayın hocam dedi.
Evet sevgili canlar, bugün aslında Maraş bölgesine gelmiştik. Maraş bölgesinde özellikle deprem felaketinde yaşandığı köyleri dolandık. Bugün öğlene Çiğli köyüne gitmiştik. Bir Alevi köyü ve orada da gerçekten de büyük bir yıkımın olduğunu sizlere anlatmıştık. Şimdi de yine bir başka köydeyiz. Ki köylere ya da burada bazı yerlere erzak ulaştım ulaşmadım ama şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla da bütün kurumlarımız her tarafa erzak ulaştırmış.
Canlarımızın.
Bu da çok önemli. Bu açıdan da kurumlarımıza da hep teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun. Hak cümlemizin yardımcısı olsun. Hızır bu dar günde herkese yardım eylesin diyoruz.
Allah Allah. Allah Allah.
Evet. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.